Herkese merhabalar. Bugün ilk videomuz. Bu videomuzda bir Next.js application'ı nasıl oluşturulur, projesi nasıl oluşturulur onu göstermek istiyorum. Bunun için ilk önce konsolumuzdan istediğimiz klasöre geçiyoruz. Bilgisayarımızda Node.js ve N P M kurulu olduğundan emin olmamız lazım. Daha sonrasında ben Yarn kullanıyorum. Siz N P M de kullanabilirsiniz. Komut çok fazla değişmiyor. Ben ikisini de göstereceğim. Yarn kullananlar yarn create next app işte istedikleri klasör proje adını verebilirler. Bu şekilde oluşturabilir. Yarn'ı N P M ile aynı şekilde npx create next app deneme şeklinde oluşturabilirsiniz. Ben yarn kullanmayı sevdiğim için yarn kullanacağım. Yarn create next app deneme diye bir klasör oluşturuyorum. Daha yaratıcı bir <laughs> isim olabilirdi. Gerekli paketler, gerekli Node.js, N P M paketleri kurulduktan sonra ki bunlar React, React D O M ve Next kütüphaneleri, projemiz hazır olacak. İnternet bağlantınıza göre biraz zaman alabilir.
Evet, tüm, gerek, tüm gerekli paketler kuruldu. Şimdi oluşturduğumuz klasöre geçelim. Development e, sunucusunu çalıştıralım, görelim. Evet, şu anda localhost üç bin üstünden erişilebilir durumda. Hemen görelim. Evet, Next.js proje, Next.js projemiz hazır. Ee, ilk sayfamız bu şekilde başlıyor. Daha sonradan e, girip düzeltebiliriz. Bu bize bir boilerplate, bir düzenlememiz için bir alan sağlıyor. İlk başlayanlar için gayet faydalı ama siz tabii ki e, sıfırdan da oluşturabilirsiniz. Bir sonraki videoda sıfırdan oluşturmayı da göstermek istiyorum. Eğer videolarımın da devamını istiyorsanız alttan beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.